Gazete Magazin Yaz'dan herkese merhaba. Bu sıcacık yaz gününde bir kez daha karşınızdayız. Bugün de ekip arkadaşlarımız sizler için özel röportajların, canlı bağlantıların ve başka yerde olmayan görüntülerin yer aldığı rengarenk haberler hazırladı. Lafı fazla uzatmayalım ve hemen Antalya'nın Kaş ilçesine gidelim. Muhabirimiz Oğuz Samaraz bu yazın en sakin, en lüks ve en keyifli yerlerini sizler için gezdi.
Biz İstanbul'dayken Kaş'ta neler yaşanıyor? Canınızı çektirecek, o teknede ben de olsaydım dedirtecek, sizi hazırlayıp Kaş'ın yolunu tutturacak görüntüler geliyor.
Sevgili izleyiciler, Akdeniz'in incisi Kaş'tan herkese merhabalar. Eşsiz doğası ve muhteşem tarihiyle bir Kaş turuna hazır mısınız?
Oh ne güzel dünya. Biz İstanbul'da sıcak ve trafikle boğuşurken arkadaşımız Oğuz Samaraz için haber bahane, deniz şahane durumu söz konusu.
Sevgili izleyiciler, şu an Kaş'ın doğa harikası olan Kaputaş plajındayız. Tatilciler buraya çok fazla ilgi gösteriyor. Sizin de yolunuz Kaş'a düşerse buraya uğramadan sakın Kaş'tan ayrılmayın.
Tatildeki vatandaşların keyfi yerinde.
Mükemmel bir yer. Çok beğeniyoruz. Geçen yıl da gelmiştik. Tekrar ziyaret edelim dedik. Kaputaş plajını çok beğeniyoruz. Turkuaz mavisi mükemmel bir denizi var.
En keyif aldığınız yer burası mı?
Tabii ki de. <laughs> Diyorum burası böyle değişik bir atmosferi var zaten. İnsanı aşka getiriyor yani.
Senin için nasıl geçti tatil?
Güzel.
Neler yapıyorsun? Gün nasıl değerlendiriyorsun?
Havuza girerek.
Denize girerek.
Ama bu güzelliğe ulaşmak o kadar da kolay değil.
Her güzelliğin bir zorluğu vardır derler. Bu muhteşem plaja ulaşmak için de tam 186 basamaklı bu merdivenleri kullanmak zorundasınız. Evet, son 5 basamaktayız. İnmesi kolay oldu ama çıkmasını tahmin edemiyorum. Ama bu güzel manzara için her şey değer.
Oğuz, jet ski'nin üzerinde anons çekerken güzeldi. 186 basamağa da inip çıkıver bir zahmet. Şaka bir yana, insan bu güzelliğe ulaşmak için değil 186, 1186 basamak bile iner.
Sevgili izleyiciler, bu koyun bir diğer özelliği de yeraltı sularının denizle buluştuğu yer olduğu için haliyle biraz daha serin. O yüzden Kaş'ın geneline göre insanlar burayı serin sudan dolayı daha fazla tercih ediyorlar. Ben de şu an test ettim, onayladım. Gerçekten öyle. Nasıl geçiyor tatil?
Vallahi 10 numara. Kaputaş zaten doğa harikası bir yer. Bayılıyoruz. Severek geliyoruz. Daha önce de geldik.
Nasıl geçiyor delikanlıyla tatil?
Çok güzel geçiyor. Biraz dalgalardan korktu ama gayet iyi. Hava da güzel.
İlk defa mı geliyoruz Kaş'a?
İkinci defa. Bayağı 10 yıl önce gelmiştik.
Yalan söylemeyelim, biz de orada olsaydık o kayanın üzerinden sırtımıza dalga vururken bir fotoğraf çektirmek isterdik.
Bir fotoğraf çekine.
Şansımıza deniz biraz dalgalı, girmesi de zor, çıkması da.
Bak röportajda hayatınızı kurtardık vallahi.
Görüyorsun ha. Merhabalar. Güzel yer. Yani sanırım Türkiye'nin en güzel plajı burası.
Zor oluyor mu senin için?
Evet.
Nasıl geçiyor tatil?
Güzel. Güzel.
Hem tatil yapan hem de hayallerini gerçekleştiren bir çiftle birlikteyiz.
Aslında erkek arkadaşımın hayaliymiş buraya kız arkadaşıyla gelmek. O yüzden burayı tercih ettim.
O zaman ilk defa gidiyorsun.
Yok, Kaş'a geldim daha önce. Kalkan'da bir hayalim vardı. Bir aşk kokuyordu sanki Kalkan. İleride bir gün aşık olursam inşallah aşık olduğum kadınla Kalkan'a gelmek istiyorum diye hep bir hayalim vardı. Bu sene de nasip oldu, geldik.
Sanatçı olunca biraz daha duygusal oluyor herhalde.
Evet, kesinlikle evet.
Ama arkadaşlar biraz üzgün. Tatilin sonuna gelmişler.
Bugün son günümüz.
Bayağı üzüntülüsünüz.
Evet. İşler çok yoğun. Tekrardan döneceğiz.
Şehir merkezine geçiyoruz. Birileri tatil yaparken birileri çalışıyor. El dokuması, halı ve kilimler turistlerin büyük ilgisini çekiyor.
Burada 9 kadın yola çıktık. Artık unutulmaya yüz tutmuş, bitmeye yüz tutmuş kilim dokumacılığı için yola çıktık. Sonrasında tabii her şeyi üretmeye başladık ama asıl yola çıkış amacımız kilimdi.
Aklımız da hep muzipliğe çalışıyor bugün. Kilim dokuyan ablaları görünce aklım ki ablaların satışla pazarlamayla işleri yok.
Atalarımızdan gelen bir şey. Biz de yeni nesil olarak ablalarımız öğretti. Devam ediyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz, yapıyoruz, öğrendik.
Çünkü 9 kadının kurduğu kooperatif halı dokumacılığını yeni nesillere taşımaya çalışıyormuş.
Burada 9 kadın yola çıktık. Artık unutulmaya yüz tutmuş, bitmeye yüz tutmuş kilim dokumacılığı için yola çıktık. Sonrasında tabii her şeyi üretmeye başladık ama asıl yola çıkış amacımız kilimdi. Ürünlerimiz çok güzel gerçekten. Bunların tamamen boyalarını kendimiz üretiyoruz, kendimiz boyuyoruz ipliklerimizi. Koyun yünündendir. Boyuyoruz, daha sonra da kadınlarımız dokuyorlar.
Kooperatif sadece yer kilimi dokumuyor, kilimi günümüze uyarlamışlar. Maliyetler her alanda yükseldi haliyle. Bu durum kilim fiyatlarına da yansıyor.
Bu kilimin mesela fiyatı şu anda 35 bin lira civarındadır. Tabii ki maliyetler çok yüksek ama biz tanıtım için çıktık şu anda. O yüzden çok da yüksek rakamlarla çıkmadık. Çünkü sonuçta biz bir kooperatifiz. Kooperatif olarak ulaşılabilir rakamlar yazmak istedik.
Tarihi milattan önce 4. yüzyıla dayanan Kaş'ın dört bir yanından tarih fışkırıyor. Onlardan biri de şehir merkezindeki Kral Lahiti.
Tarihi güzellikleriyle de dikkat çeken Kaş'ta Aslanlı Lahit'in önündeyiz. Kitabesindeki yazıların net olarak bir şekilde okunmamasından dolayı halk tarafından kral mezarı olarak bilinmektedir.
Hava sıcak, güneş tepede, şöyle buz gibi bir dondurma ne güzel gider şimdi. Ama Kaş'ın çok özel bir dondurması var.
Nedir bu tava dondurmanın özelliği?
Tava dondurmayı gerçek meyvelerle orijinal bir doğal bir dondurma yapıyoruz. Rulo şeklinde oluyor. Tayland usulü bir dondurma.
Tayland'dan transfer etmişiz tava dondurmasını. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Muz, çilek, ve Nutella yapabilirim tatlı bir dondurma.
Süt mü ilave ediyoruz?
Bu süt, salep, vanilya karışımı dondurmanın ham maddesi oluyor. Normal dondurmayı da bununla yapıyorlar.
Isındım
Buzlu bir tava üzerinde malzemeler kıvam alana kadar karıştırılıyor. En sonunda içine fındık parçaları serpiştirilip rulo yapılıyor. Bir de yanıksı dondurma var.
Yanıksı dondurma sütü yanık bir dondurma. Sütünü yakarak yapıyorlar. Böyle is kokan, yani kazandibi tadında, kazandibini andıran bir de yanmış yoğurt varmış. Ben hiç denemedim ama onunla da tadı çok benzeşiyormuş. Öyle bir dondurma. Yiyenler çok seviyor. Bazıları da hiç sevmiyor. Siz hangi taraftasınız bilmiyorum ama.
Tarafımızı tadına baktıktan sonra belirleyeceğiz şu durumda.
Çok tercih ediliyor mu?
Çok tercih ediliyor, çok soruluyor. Biz ilk önce tattıralım ona göre alın diyoruz. Direkt bir top alayım diyenler oluyor. Direkt almayın. İsterseniz bir tadına bakıp öyle alın diyelim diyoruz.
İyice merak ettik şu yanıksı dondurma nasıl bir şey acaba? Neden şekile giren mimikleri cevabı belli ediyor hemen.
Yani çok bana hitap etmedi ama.
Evet. Siz o sevmeyen kesimdesiniz. Bazıları da çok seviyor. Burada hele de yöre halkından insanlar önüne bir kilo koysak yiyecekler. O kadar seviyorlar.
Son günlerde herkes onu konuşuyor. Hazar Ergüçlü fırtınası giderek hız kazanıyor. Peki Hazar Ergüçlü kim? Bugüne kadar nasıl bir hayat yaşadı, nasıl bir ailede büyüdü? Hayatının dönüm noktaları neler? İşte ünlü oyuncunun bilinmeyenleri.
Güzel bilmem yani beklemezdim herhalde.
DÖ'den önce ve DÖ'den sonra hayatında neler değişti?
Yani vallahi Yılmaz Erdoğan'ın çok büyük tespitleri var.
Ve Hazar Ergüçlü'nün bilinmeyen hayatı, unutulan görüntüleri.